Merhaba gençler, bugün Mobil 1 denemesini çözeceğiz, çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Birbirine yakın mesafede bulunan KLMN yerleşim yerlerinde oluşacak rüzgar ve hava olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar K bölgesi sıcak olduğuna göre L bölgesi biraz daha soğuk, M bölgesi K'dan daha soğuk, N ise en soğuk sıcaklık değerine sahip. Dolayısıyla burası en yüksek basınca sahiptir arkadaşlar. Neden? Yüksek basınç soğuk olan bölgelerde oluyor genellikle. K bölgesi ise alçak basınçtır. Neden? Çünkü sıcaklığı en yüksek. En alçak basınç K bölgesinde. Şimdi cevap soruların şıklarını okuyalım. Rüzgar K şehrinden L şehrine doğru hareket etmiştir. K'dan L'ye doğru demiş. K alçak basınç, L ise K'ya göre yüksek basınç. Bu olamaz arkadaşlar. Çünkü yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Bu yanlış. Nem oranı en düşük şehir L şehridir. Nem oranı en düşük şehir sıcaklığın en az olduğu şehir, yani N şehridir. Bu da yanlış. N şehrinden M şehrine doğru rüzgar oluşabilir. Evet, N şehri yüksek basınç, M ise sıcaklık biraz N'den fazla olduğu için alçak basınçtır. Dolayısıyla N'den M'ye doğru bir rüzgar oluşabilir. Cevabımız Ceyhan olmalı. İkinci soruyla devam edecek olursak, 21 Aralık'ta güneş ışınları güney yarımkürede Oğlak dönencesi denilen bir bölgeye dik olarak düşmeye başlar. Aşağıdaki grafikte 21 Aralık tarihinde KLMN şehirlerinde yaşanan gündüz süresi grafiği verilmiştir. Sadece bu merkezler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir demiş. Arkadaşlar K bölgesinde gündüz süresi 24 saatmiş. Oğlak dönencesine denk geliyorsa demek ki bu güney kutup noktasıdır arkadaşlar. K noktası güney kutup. L'de ise 6 saat gündüz varsa bu da kuzeyde bir, kuzey yarımkürede bir yer olmalı. Kuzey yarımküre. M ise 12 saat gündüz süresi varmış. Demek ki bu da arkadaşlar ekvatorda yer almalı. Ekvatorda daima 12 saattir çünkü. N'de ise gündüz süresi 18 saattir. Demek ki bu da Oğlak dönencesi üzerinde, yani güney yarımkürede bir bölge olmalı. Oğlak dönencesi üzerinde bir yerde. Güney yarımkürede. Şimdi şıklar okuyalım. L şehri ekvator çizgisinin güneyindedir demiş. L şehri ne demiş? Kuzey yarımküre demiştik. Bu olamaz arkadaşlar. K şehri kuzey kutupta olabilir. Hayır, güney kutupta, yanlış. N şehri L şehrinin güneyinde yer alır demiş. L şehri kuzeyde, N şehri ise güney yarımkürede olduğuna göre tabii ki L şehrinin güneyinde yer alacak. Bu doğrudur. 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz M şehrinde yaşanır. M şehri ekvator bölgesi olduğu için yıl boyunca 12 saatlik süre değişmez arkadaşlar. Bu da yanlış. Doğru cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruyla devam edecek olursak. İç Anadolu bölgemizde Kayseri'de günlük hava tahmini belirlenmesi için günde 2 kez havaya 80 dolarlık meteorolojik balonlar bırakılıyor. Günlük hava tahminlerinin belirlenmesi için ülke genelinde Erzurum, Ankara, İstanbul, İzmir, Isparta, Adana, Samsun, Diyarbakır ve Kayseri'de gündüz ve gece olmak üzere günde 2 kez meteorolojik balon uçuluyor. 1,5 metre uzunluğunda 66 santim genişliğinde kauçuk balonlar içerisinde helyum ve hidrojen gazı doldurularak havaya bırakılıyor. Tüm dünyada saat 14.35.02'de aynı anda uçurulan balonlar 1,5 saat sonra otobüs büyüklüğüne ulaşıp patlıyor. Uçurulan balonlarla her yükseklikte sıcaklık, basınç, rüzgar, yön ve hız ve nem değerleri elde edilmekte. Her yükseklikte uçan balonlar her yükseklikte sıcaklık, balon, basınç, rüzgar, yön, hız ve nem değerleri elde edilmektedir. Verilen habere göre aşağıdaki hangisi söylemiş? Sadece Erzurum, Ankara, İzmir, İstanbul, İzmir, Isparta, Adana, Samsun, Diyarbakır ve Kayseri'de yapılan ölçümler ülkemizin hava durumu tahmini yeterlidir. Bu bilgi verilmemiş arkadaşlar. Sadece buralarda var diye bir şey yok. Deniz kıyısında iç bölgeye gidikçe hava olayları daha fazla değişkenlik gösterdiği için daha çok iç bölgelerde balon uçulur. Bu bilgi de yok arkadaşlar. Burada ulaşamayız. Hava olayları mevsim şartlarında olduğu günlerde hava tahmini balonu uçurmaya gerek yoktur. Bu bilgi yukarıda hiç verilmemiş arkadaşlar. Deniz seçiminde hava durumu ile ilgili tahminler değişkenlik gösterebilir. Evet arkadaşlar, özellikle son cümlede her yükseklikte sıcaklık, basınç, rüzgar, yön, hız ve nem değerleri elde edilmekte, yani farklılık göstermektedir. Cevabımız Denizli. Dördüncü soruyla devam edelim. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaya başlar. Bir araştırmacı bir arazi çalışması yapmak için K noktasından L noktasına, daha sonra M noktasından 4 Ocak 2018 tarihinde hareket etmiştir. Bu araştırmacının KLM noktaları arasındaki aşağıdaki hangisinin gözlemini söylemez? Arkadaşlar K noktası ekvator çizgisidir. Dolayısıyla L ve M ikisi de aynı yarımkürede bulunuyor. K ile L arasında yolculuk yaparken mevsim değiştiğini, L ile M arasında mevsim değişmediğini bu söylenebilir arkadaşlar. K ile L arasında ilerledikçe öğle vakitlerinde cismin gölge uzunluğunun azaldığını 21 Aralık'ta dediğine göre 21 Aralık'ta güney yarımküreye bir yere güneş ışınları dik gelmeli. Dolayısıyla bu da olamaz arkadaşlar.
L noktasından M noktasına vardığında birim yüzeye düşen enerji miktarının değişmediğini, L noktasından M noktasına vardığında birim enerji düşen değişmediğini, evet bu söylenebilir. L noktasında yaşanan gündüz uzunluğunun M noktasının gündüz uzunluğuna benzerlik gösterdiğini, aynı paralelde bulduğuna göre gündüz uzunluğu benzer gösterebilir arkadaşlar. Bu da söylenebilir. Ancak K ve L arasında ilerledikçe öğle vakitinde cisim gölge boyunun azaldığı, gölge K'dan L'ye doğru gidildikçe gölge boyu uzar arkadaşlar. Neden? Çünkü 21 Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz mevsimi başlayacağı için dolayısıyla K'dan L'ye gittikçe eğiklik artacak. Dolayısıyla eğiklik arttıkça gölge boyu da uzayacaktır arkadaşlar. Azalmaz. Doğru cevap Bursa olmalı. Beşinci soruya devam edecek olursak, belirli bir bölgenin çok uzun yıllar içerisinde hava koşulları davranışının genel karakterine iklim denir. Aşağıdaki hangisi iklim kavramıyla daha yakından ilgilidir? Bir bölgede son 20 yılın en yüksek sıcaklığının görülmesi. Bu iklim değildir arkadaşlar, hava olayı. Sahara Çölü'nde 2003 yılında kar yağmış olması. Bu da iklim değildir. Hava olayıdır. Bir bölgede geniş yapraklı ağaçlar oluşan yağmur ormanının oluşması. İklim bitki örtüsünü de etkiler arkadaşlar. Bu olur. İklimle alakalı bir kavramdır. Büyük şehirlerde kent merkezinde yeşil alanın tamamen yok olması. Bu ise iklimle alakası yoktur arkadaşlar. Cevabımız C olmalı. Altıncı soruyla devam edecek olursak, 21 Aralık'ta güneş ışınları güney yarımküreye dik olarak gelir. Yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Kuzey yarımküre ise bu tarihte kış mevsimi yaşanmaya başlar. Bir araştırmacı 21 Aralık'ta bir ülkeden başka bir ülkeye seyahat sırasında birim yüzeye düşen enerji zaman grafiği yukarıdaki gibi elde ediliyor. Yani dikkat ettiğimizde birim yüzeye düşen enerji miktarı artmıştır. Yani bu kişi 21 Aralık'ta kuzeyden güneye doğru hareket etmesi gerekiyor. Buna göre bu araştırmacının bir kısmı verilen dünya haritasında hangi ülkeler arasında seyahat etmiş olabilir? Etiyopya'dan Nijerya'ya demiş. Etiyopya arkadaşlar burada, Nijerya burada, aynı şeyde, aynı paralellikte bulunduğundan bu olamaz arkadaşlar. Arabistan'dan Yemen'e, Arabistan burada Yemen'e gitmiş. Evet, güneye doğru ilerlediğine göre, yani ekvator çizgisine, yengeç dönencesinden ekvator çizgisine doğru ilerlediğine göre demek ki burada birim yüzeye düşen enerji artacaktır arkadaşlar. Bu olabilir. Namibya'dan Güney Afrika'ya. Namibya burada, Güney Afrika burada. Arkadaşlar güneş tam bu noktaya dik geleceği için biraz daha güney kutbuna doğru yaklaşacağından burada birim enerji seviyesi azalacaktır arkadaşlar. Eğer yukarı doğru gitseydi burada azalacaktır. Bu olamaz. Madagaskar'dan Çad'a. Madagaskar burada, Çad burada. Evet arkadaşlar, Oğlak dönencesinden Çad'a gittiğine göre demek ki birim enerjisi burada da azalır arkadaşlar, artmaz. Cevabımız Bursa olmalıdır.
7. soruyla devam edecek olursak. Mevsimlerin oluşumu dünyanın güneş etrafındaki hareketi ve eksen eğikliğine bağlıdır. Zeynep mevsimin oluşumuyla ilgili hazırlanan tabloyu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Güneş ışınları ekvatora tam olarak dik geldiğinde ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi çakışıktır. Arkadaşlar hiçbir zaman ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi çakışık olmamıştır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Bu doğru değil. Buradan 25 puan almadı yani. Bir yarımkürede yazın havaların sıcak olması nedeni, temel nedeni gündüzlerin uzun olmasıdır. Bununla alakası yok. Bu doğru bir ifade değil, yanlış bir ifade. Bu arkadaşlar doğru yapmış Zeynep bunu. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasındaki 23 derecelik açı dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak değişir arkadaşlar. Dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak değişmez. Bu açı daima sabittir arkadaşlar. Bu da yanlış olmalı. Eksen eğikliği olmasa mevsimler oluşmaz, bu ifade doğrudur ama Zeynep yanlış demiş buna. Tabii ki bu ifade doğru olmalı. Burada bir tane doğru işaretleme yapmıştır. O da 25 puan almış. Cevabımız Bursa olmalı. 8. soruyla devam edecek olursak. DNA çift sarmallı bir yapıdır. Yapısında fosfat, şeker, organik bazlar bulunur. DNA üzerinde nükleotitler dizinin farklı olması aşağıdakilerden hangisini sağlamaz? Hangisini sağlamaz demiş. Aynı tür canlıların farklı görünümlere sahip olması bunu sağlar. Aslan ve kaplanın pençe yapının farklı olması sağlar. Farklı tür canlılarda nükleot çeşitlilik göstermesi. Arkadaşlar nükleot çeşidi 4 tanedir. Tüm canlılarda 4 tanedir. Bu farklılık sağlamıyor işte. Neden? Çünkü 4 çeşit tüm canlılarda adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere 4 farklı nükleot vardır ve tüm canlılarda bu çeşitlilik aynıdır. D. Aynı anne ve babadan doğan çocukların DNA'larının farklı olması bu çeşitlilik sağlar arkadaşlar. Sağlamayansa C seçeneği. 9. soruyla devam edecek olursak Mendel homozigot mor çekli bezelye ile homozigot beyaz çekli bezelye çaprazlayarak birinci kuşakta melez mor çekli bezelye elde ediyor. Elde edilen mor çekli bezelyeler kendi aralarında çaprazlanırsa ikinci kuşakta 3/4 oranında mor çekli, 1/4 oranında beyaz çekli bezelye elde etmiştir. Bir araştırmacı bezelyedeki karakter aktarımı diğer bitkilere benzer olup olmadığını gözlemlemek için saf döl olduğu bilinen kırmızı domates ile saf döl olduğu bilinen sarı domatesi çaprazlaştırmıştır. Birinci kuşakta gördüğünüz gibi kırmızı domatesleri elde etmiştir. Birinci kuşakta elde edilen domates tohumlarını yetiştirip yeniden çaprazladığında ikinci kuşakta sarı domatesler elde ediliyor. Birinci kuşakta kırmızı domatesler kendilerine çaprazında sarı domatesin oluştuğu gözleniyor. Yapılan bu araştırmaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Domatesde kırmızı rengin baskın olduğu söylenebilir. Evet, bu arkadaşlar doğrudur. Çünkü fenotipte daima kırmızı renk ortaya çıkar. İkinci kuşakta sarının çıkmasının nedeni birinci kuşakta çaprazlanan melez olmasıdır arkadaşlar. Melez.
Melezlikten dolayı buradakiler oluşabilir. Burada dikkat edelim bir şey. İkinci kuşak tamamen sarı sarı domates ortaya çıkmıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. İkinci kuşakta elde edilen sarı renk domatesler çaprazlandığında kırmızı domatesler elde edilir. Bu yanlış arkadaşlar. Sarı domates burada homozigot durumda olduğundan dolayı çaprazladığımızda kesinlikle kırmızı domates elde edemeyiz. Birinci kuşakta sarı rengin ortaya çıkmaması bezelyedeki birinci kuşakta beyaz şeyin oluşmamasıyla benzerdir. Evet, benzerdir. İkinci kuşakta sarı domates oluşumu birinci kuşakta sarı rengin çekinik olduğunu gösterir. Evet, tabii ki bu da gösterir çekinik olduğundan melez çaprazlama yapılmış dolayısıyla, çünkü bunlar birinci kuşakta oluşanlar ikisi de melez olduğuna göre kırmızı domates melezdir arkadaşlar. Bu da doğrudur, yani cevabımız B seçeneği yanlış. <coughs> Akraba evliliği evlenecek kişiler arasında kan boğulması durumudur. Albino çekinik genlerle taşınan bir hastalıktır. Akrabalar arasında yapılan evliliklerde bu tür hastalıkın görülme ihtimali daha yüksektir. Bir bireyde albino görülebilmesi için hem anneden hem de babadan hastalık geni almış olması gereklidir. Bir ailenin soyadı şekildeki gibidir. Şekildeki 5 numaralı bireyin albino olduğu bilinmektedir. Hemen çekinik karakteri yazalım. Küçük a, küçük a. Arkadaşlar albino çekinik genlerle taşınır. Çekinik genlerle taşınır. Buna göre aşağıdaki yorumlar hangisi yapılabilir demiş. 1 ve 2 numaralı bireyler sağlıklı ise diğer kuşaklarda bu hastalık kesinlikle görülmez. Bakalım. Bunun birisini anneden, birisini babadan almıştır. Yoksa bir sağlıklı ise bunlar melezdir arkadaşlar. 1 ve 2 numaralı birey sağlıklı ise diğer kuşaklarda bu hastalık kesinlikle görülmez. B bu belli olmayabilir arkadaşlar. Bu kesin değil. Bunu yapamayız. 8 numaralı torunda bu hastalık mevcutsa hemen yapalım. 3 numaralı gelinin bu hastalıkla bir etkisi yoktur. Hayır, olmaz arkadaşlar. Torun yarısını gelinden yarısını babadan alır. Bu da yanlış. 8 numaralı birey ile 9 numaralı birey evlenirse çocukların albino hastalığı görme ihtimali 9 ile 10'un çocuklarında hastalığı görme ihtimalinden fazladır arkadaşlar. 8 ile 9 birbiriyle akrabadır zaten arkadaşlar. Akraba olduğu için bu yorum yapılabilir. Doğrudur yani bu. İkizlerin tek yumurta ikizi olması durumunda 13 numaralı bireyin albino olması, 14 numaralı bireyin sağlıklı olması mümkündür. Böyle bir şey mümkün değildir arkadaşlar. Eğer 13 numara albino ise 14 numara da albinodur. Bu da yanlış. Cevabımız Ceyhan olmalı. 11. soruyla devam edelim.
İnsanlar tarafından canlılar arasında üstün özelliklerin canlıların seçilerek üretilmesi, verimsiz olan türlerin yetiştirilmesine yapay seçilim denir. Yapay seçilim sonucu sadece istenilen özelliklere sahip canlılar yetiştirilmiş olur. Aşağıdakilerin hangisi yapay seçimin olumlu sonucu sayılamaz? Hollanda'da günde 20 litreye yakın süt veren ineklerin yavru çoğalması. Arkadaşlar bu olumlu sayılır. Avustralya'da et verimi normalden %35 yüksek hayvanların yetiştirilmesi ve yüksek verimli olanların kendi arasında çaprazlaması. Bu da olumlu. Afyonkarahisar'da yumurta <clears throat> verimi düşük tavukların ayrıştırılıp et amacıyla yetiştirilmesi. Evet, bu da olumludur arkadaşlar. Kırşehir'de süt verimi oldukça düşük sığırların azaltılması. Burada sanki bir yok etme olayı var. Olumsuz bir durum söz konusu. Cevabımız Denizli. Yani biyoçeşitliliğe azaltma gibi bir şey söz konusu. Cevabımız Denizli olmalı. 12. soru. Canlıların gen yapısında veya gen işleyişinde zaman zaman bir takım değişiklikler oluşabilir. Canlılarda görülen bir takım değişimler yukarıdaki tabloda verilmiştir. Canlılarda görülen K ve L değişimleriyle ilgili aşağıda hangisi söylenebilir demiş. Van kedilerin farklı göz rengi olması, tavuk ve kuzularda kısa bacak görülmesi, keçilerde dört boynuz. Bu mutasyon arkadaşlar. Mutasyon. Bitkilerin ışıklı ortamda klorofil oluşturması, karanlık ortamda oluşturamaması, arı larvalarının bal ve çiçek tozuyla beslenen, işçi arı oluşturması, arı sütüyle beslenen sıkı. Bu da modifikasyon arkadaşlar. A. Her iki değişimde canlı gen yapısı bozulmuştur. Yanlış. Sadece mutasyonda bozulur. Modifikasyonda genin işleyişi değişir. B. Her iki değişim sonraki nesillere aktarılır. Mutasyonda aktarılır ama modifikasyonda aktarılmaz. C. Her iki değişimde canlının DNA yapısını bozmuştur. DNA yapısının bozulması K'da mümkündür ama L'de mümkün değildir. D. Her iki değişimde canlı fenotipinde farklılıklara neden olur. Evet. Her iki olay da canlı dış görünüşünü etkiler arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 13. İnsanların sahip olduğu saç rengi, ten rengi, kan grubu gibi özellikler kalıtsal özellikler olup biri anneden, diğeri babadan alınan alel bir genin farklı çiftiyle kontrol edilir. Alel çifti yazılırken baskın olan alel büyük harfle, çekinik olan alel ise baskın alelin küçük harfiyle yazılır. Kalıtsal bir özellik bakımından aşağıda verilen 3 durumdan birine sahip oluruz. Evet, homozigot baskın ya da heterozigot melez ya da homozigot saf çekinik özelliğe sahip oluruz. Murat'ın babasının göz rengi siyahtır. Murat yeşil gözlü ise o zaman yeşil gözlü ise küçük a, küçük a çekiniktir çünkü yeşil gözlülük. O zaman bu küçük a nereden alacaktır? Babasından alacaktır. Babası da baskın olduğuna göre babası büyük A küçük a olmalı.
Annesinin göz renginin genotipi ise seçen hangisi ya da hangileri olabilir? Arkadaşlar Murat yeşil gözlü olabilmesi için annesinde de bu küçük A geni olması lazım. Buradaki küçük A genin bir tanesi babadan aldığına göre diğer küçük A'yı da anneden almalı. O zaman bakıyoruz, bu olamaz çünkü burada küçük A yok. Bunda küçük A var. Bu da küçük A var. Yani anne yeşil gözlü de olabilir, siyah gözlü de olabilir. Cevabımız Ceyhan olmalı. 14. soruyla devam edelim. Mutasyon canlılarda görülen bir takım değişimlerdir. Mutasyona uğrayan canlılar kendi türündeki diğer canlılardan farklılık gösterir. Görselde Beypazarı havucunda görülen bir mutasyon örneği verilmiştir. Bununla ilgili olarak ifadelerin hanginin doğruluğu kesindir demiş. Bir havuç bitkisinin genetik yapısı bozulmuştur. Evet, mutasyona uğradığı için genetik yapı bozulur. Bu doğru. 2. Bu havuçları tüketen canlılarda mutasyon görülür. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Mutasyon geçirmiş bir bitki yediğimizde bizde mutasyon geçirdiği bir kaide yok. Bu yanlış. Kullanılan kimyasal ilaçlar havuçta mutasyon nedeni olmuştur. Evet, olmuştur. Ancak burada olabilirlik değil, kesin bir ifadeden konuştuğum için bu da yanlıştır. Belki başka bir sebeptir mutasyona sebep olan. Bunu da yanlış kabul ediyoruz. Cevabımız Adana olmalı. 15. soruyla devam edecek olursak. Sıvılarda basınç sıvının cinsine bağlıdır. Yukarıda hipotezi tahta yazan öğretmen öğrencilerden hipotezi test etmek için bir deney tasarlamalı ister. Öğrenci Zeynep deneyi planlar. Birinci aşama. İki kap alır. Sonra belli bir yüksekliğe kadar birine zeytinyağı, diğerine su dolduruyor. İkinci aşama. Her iki kabın yan taraflarına çiviyle birer delik açıyor. 3. Deliklerden fışkıran su ve zeytinyağının ne kadar uzağa fışkırdığını not alıyor. Deneyin sonucunda Zeynep su zeytinyağının aynı uzağa fışkırdığını görmüş. Öğretmen Zeynep'e bir yerde hata yaptığını belirtmiştir. Zeynep deneyde hangi hata yapmış olamaz? Birinci aşamada su ve zeytinyağının derinlikleri eşit ayarlanmış. Bu olabilir. Bu hata kaynaklı olabilir. İkinci aşama derinlikleri aynı yükseklikten delmemiştir. Bu da olabilir arkadaşlar. C. Birinci aşamada sıvının derinlikleri aynı olsa bile kapların şekli farklı olabilir. Kapların şekli ile sıvı basınçları arasında bir ilişki yoktur arkadaşlar. Bu olamaz. Yani C seçeneği olamaz. D. Birinci aşamada eşit hacimde sıvıları özdeş olmayan kaplarda doldurmuş olur. Bu da olabilir. Ancak C seçeneği olamaz arkadaşlar. 15. soru Ceyhan olmalı. Çünkü sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. 16. soruyla devam edelim. Mehmet öğretmen boş pet şişeyi ağzı açık bir şekilde sıcak kalorifer peteğinin üstünde şekilde gibi bir müddet bekletir. Ardından hemen ağzını kapatıp bir müddet pencerenin dışarıda yani soğuk bir ortamda bekletip şişenin büzüldüğünü gözlemler. Kapağını açtığında ise pet şişenin eski haline döndüğünü görür.
Mehmet öğretmenin yaptığı deneyde peşinin büzüşüp tekrar eski haline gelmesi sağlayan durum aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birincisinde kalorifere koyduğumuzda içerisindeki ağzı açık olan kapta hava buharlaşır ve azalır. Hava içerisinde azaldığından dolayı açık hava basıncı azalıyor. Kapağı kaptığımız anda ise soğuk bir ortamda ise büzüşmeye başladığını, çünkü soğuk bir ortamda da açık hava basıncı var. İçerisindeki havanın yoğunluğu azaldığından dolayı iç basınç azalmış, açık hava basıncının etkisiyle şişe büzülmüştür. Şişenin ağzını açtığımızda içerisine hava girerek tekrar iç basınç dış basınca eşit olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada açık hava basıncının bir etkisinden söz ediyor. Buna göre A su içine daldıran balonun hacminin küçülmesi. Bununla alakası yok. Bu sıvı basıncı. Vantuzu cam tutucunun yapıştırıldığı yerden düşmemesi. Evet, bu açık hava basıncı ile alakalı bir durum. Ortam soğudukça açık hava basıncının azalması. Ortam soğudukça açık hava basıncı azalmaz. Azalmaz. Artar arkadaşlar. Bir yanlış. Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı artmaz. Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı da artmaz arkadaşlar. Bununla da alakası yok. Cevabımız Bursa olmalı. 17. soruyla devam edecek olursak, maddenin sulu çözeltinin asit veya baz özelliği gösterdiğini anlamamıza yarayan bazı ayraçlar tabloda verilmiştir. Bir öğrenci işlerinde tuz ruhu, X maddesi ve çamaşır deterjanı ilave edilmiş, sulu çözeltinin hepsini turnusol kağıdı, fenolftalin, metil oranj ile etkileşimle denemiştir. Ayrıca öğrenciye maddenin pH grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre grafik ve tablodan yararlanarak aşağıdakiler hangisi söylenemez? L çözeltisine fenolftalin damlatılırsa kırmızı olur. L çözeltisi pH'i 7'den küçük olduğuna göre asittir. Fenolftalin damlatılırsa kırmızı. Evet, bu doğru. Tabloya göre bu söylenebilir. M çözeltisi çamaşır deterjanlı çözeltidir ve elektrik akımını iletir. Evet, pH'i 7'den yukarıda olduğuna göre baziktir. Çamaşır deterjanlıdır, çözeltidir. Evet, çamaşır deterjanı da bazdır, elektrik akımı iletir. Bu da söylenebilir. K grafiği X maddesine ait olabilir. Evet, L ile M biri tuz ruhu. Bu tuz ruhu. Çünkü asit olduğu için. Ve X maddesi nötr, çamaşır deterjanı da bazik olduğu için bu da çamaşır deterjanı diyebiliriz. Geriye kalan K da X maddesidir. Evet, bu da doğrudur. L maddesi asit yağmuruna neden olabilir demiş. Bu olamaz. Neden olamaz arkadaşlar? Çünkü L maddesi asit olmasına rağmen tuz ruhudur. Tuz ruhu asit yağmuruna neden olmaz. Asit yağmuruna neden olanlar SO2, NO2 ve CO2 gazlarıdır. Dolayısıyla tuz ruhu asit yağmuru neden olan bir madde değildir. Cevabımız Denizli. Burada dikkatinizi çekmeniz gereken bir şey var. Bu tabloda bu tabloya göre verilen yaptığımız için doğru cevap Denizli oluyor. Yalnız bu tabloda fenolftalein asitlerde kırmızı değil, renksizdir arkadaşlar.
Bazılarda ise pembe ya da mor bir renk alır. Bu da mor bir renk alır. Metil oranj ise asitlerde kırmızı, bazılarda ise sarı renk alır. Bu tablonun doğrusu budur arkadaşlar. Buna dikkat edin ama burada soruyu etkilemediği için önemli değil. 18. soruda devam edelim. Günlük yaşamda karşılaştığımız bazı olaylarda maddenin sadece dış görünüşü değişir. Maddenin iç yapısında bir değişiklik olmaz. Bu tür değişimlere fiziksel değişim denir. Günlük yaşamda karşılaşan bazı olaylar sonucunda maddenin yapısı değişir ve yeni maddeler oluşur. Bu tür değişimlere kimyasal değişim adı verilir. Fen bilimleri dersinde fiziksel ve kimyasal değişim kavramını pekiştirmek isteyen öğretmen, öğrencilere fiziksel ve kimyasal değişim örnek içeren birer poster hazırlamanı istemiştir. Bir öğrencinin hazırladığı poster aşağıdaki gibidir. Posterdeki bilginin tamamı doğru olması için hangi ifadenin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Yoğurttan ayran yapılması fiziksel, üzüm suyundan sirke yapılması kimyasaldır arkadaşlar, bu yanlış. Sis oluşumu ise fiziksel, bu da doğru. Kimyasal değişimde ise undan hamur mayalanması kimyasal doğru. Kabuğu soyulan elmanın sararması doğru. Portakalın sıkılarak portakal suyu elde edilmesi bu fizikseldir arkadaşlar. Yani 2 ile yuvarlağın yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız Ceyhan olmalı. Su molekülünün oluşum tepkimesi yukarıda gösterilmiştir. Buna göre kimyasal tepkimelerin oluşumu ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Kimyasal tepkimede H2 ve O2 gazının toplam kütlesi oluşan suyun kütlesine eşittir. Bu doğrudur. Söylenebilir. Gerçekleşen suyun oluşum tepkimesinde toplam molekül sayısı korunmuştur. Bakalım 2 tane molekül var. Bir tane de oksijen molekülü, toplam girenlerde 3 tane molekül var. Burada ise 2 tane molekül var. Dolayısıyla molekül sayısı korunmamış arkadaşlar. Yani eşit değil. Bu yanlıştır. Tepkimeye giren H2 ve O2 maddelerinin atom sayısı tepkimeden çıkan atom sayısı eşittir. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 4 tane hidrojen. 1, 2, 3, 4, 4 tane hidrojen var. 2 tane oksijen, 2 tane oksijen. Evet, bu da eşittir. Bu da doğru. Gerçekleşen suyun oluşum tepkimesinde toplam atom çeşidi korunmuştur. İki çeşit atom var zaten arkadaşlar. Hidrojen ve oksijen girenlerde. Ürünlerde de aynı şekilde hidrojen ve su. Suda ise iki tane hidrojen ve oksijen atomu var. Yine iki tane. Bu da korunmuştur. Çeşit de korunmuştur. Cevabımız Bursa olmalı. Yanlış cevabımız bu söylenemez. 20. soruyla devam edecek olursak. Kimyasal elementleri sınıflandıran periyodik tabloya 4 yeni element eklendi. Rusya, Amerika ve Japonya'daki bilim insanlarının bulduğu 4 element uzmanlar tarafından kontrol edildikten sonra resmi olarak tablodaki yerini aldı. Uzmanlar bulunan iki elementle ilgili şu bilgileri elde ediyor. Bulunan elementlerden AAA kodlu olanın kimyasal özellikleri ısı ve elektriği iletiyor, şekil verilebiliyor, oda sıcaklığı katı. Bu metal olabilir arkadaşlar. Metal. Bulunan elementlerden BBB kodlu olan ise kimyasal özellikleri oda sıcaklığında gaz halde, elektrik iletken yok. Bu da ametal olabilir.
Devam edelim. Buna göre bir AAA ve BBB kodlu elementler için aşağıdaki hangisi söylenemez? AAA kodlu element demir bakır elementin sınıfında yer alabilir. Evet, metal olduğu için olabilir. BBB kodlu altın ve gümüşten farklı element sınıfında yer alır. Evet, bu da doğru. AAA ile BBB elementinin grup numaralı element sınıfları aynı olabilir. Hayır, olamaz arkadaşlar. Biri metal, biri ametal. Grup numarası da farklı. AA ve BBB elementi aynı periyotta olsa da element sınıfları farklı olabilir. Evet, element sınıfları farklı olabilir arkadaşlar. Cevabımız C söylenemez. Evet, videom burada bitti. Soru çözümlerini yaptık. Cevapları kontrol edin arkadaşlar.